Diye soralım mı yarın?
He?
40 46 46.
Çekiyor mu abi?
Ya ver yesin, ver yesin ya.
La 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 la.
Ver yesin ya. Ya kaşar versene Kamuran. Kamuran şu kaşarı ikiye böl.
Yemiyor ki. Yemiyor oğlum. Yemiyor.
İkiye böl abi. Yutamadı hayvan onu.
Al. Al amına.
Arkadaşlar.
Al yarra.
Yanaştır.
Yemez.
Böyle avucunu aç öyle yedir.
Al oğlum. Yemiyor.
Şimdi tokatlıyor seni. <laughs> Memo.
Şerefsizlik. Bırakıyorum.
Şuraya bırak, şuraya bırak, bırak.
Gidiyor mu? Nereye?
Ulan kanıyor lan her tarafı hayvan.
Her taraf.
Yo ya ayakları ya.
Yok o eski kanı var.
Ayakları kana.
Bırak bırak.
Gerçi denize girdiği zaman o tuzlu su onu yakar.
Temizlenecek. Temizlenecek.
At denize.
Biraz daha dursun amına koyayım.
<laughs>
Gel amına koyayım. Benim yanımda kal. Ben gidene kadar burada kalacaksın amına. Ben gittikten sonra nereye gidersen git.
Ya Mehmet ya.
Bunlara kediler de dalamıyor, rahat ol.
Bırakmayız canım amına koyayım.
Yok kediler zaten bunlara yanaşamıyor ki.
Oğlum. Çekiyorsun değil mi baba?
Çekiyor şöyle, videoyu alıyorum seni. Meşhur edeceğim. Ye.
Yemiyor.
Avucunu aç şöyle.
Yemiyor.
O ayağıyla işi bak, ayağına bak.
Ulan çakal, sana istavrit mi bulacağız lan bu saatte?
Bana göğüs uçlarını için şimdi var ya bir ısırırsa amına koyayım.
Ben ona güzellik yapıyorum. Isın diyorum ona. Heh. Kuru. Ben seni salacağım. Lan.
Bira ver lan biraz.
Heh. Heh. Tamam. Tamam. Heh. Baksana.
Baba. Bak. <laughs>
Yavşak.
Ali abi parmağım aldı amına.
<laughs> Alıştırıyorsun ufak ufak.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Yedin olacak galiba.
Eyvallah baksana Ali abi. Ne? Ne babuş? Bırak oğlum, bırak, bırak, bırak. Bırak oğlum, ondan sana fayda olmaz. Senin dişin de yok. Gıcık gıcık gıcık. Bak var şimdi. Gıdır gıdır et.
Vay neye bak harbi.
Şunu gıdır gıdır et. Sikerim böyle hani kafanı tuttum ben. Bittin ha.
Kafanı koparttırma şimdi. Rızgara da hazır.
Direkt atarız amına koyayım.
<laughs> Pişti pişti, ızgara da hazır.
Az kaldı kurusun.
Ulan bu uçanlar annesi babası mı amına?
<laughs> Yok.
<laughs>
Ali abi salıyorum onu.
Sal sal. Şuraya bırak. O, bırak.
Şuraya bırak yavaş yavaş.
Şuraya bırak o
Bırak ya bırak.
Havaya atma. Şuraya bırak.
kendisi uçar.
Bırak oraya.
Heh.
O zaten kendine geldi uçar.